Merhaba arkadaşlar, Egrip Tasarım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sihirli halka yapımında çalışacağız. Kullanacağım malzemelere gelecek olursak, pembe bir macrame ip kullanıyorum. Cotton macrame bir ip kullanacağım bugün. Ve 3 numaralı tığımı kullanacağım. Birlikte malzemelerimizi hazırlayalım ve başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için ben malzemelerimi hazırladım. Siz de hazırladıysanız birlikte başlayalım. Motifimiz aynı bu şekilde olacak. Sihirli halkayı yapmak için şu iki parmağımızın tam orta kısmından ipi baş parmağımıza sıkıca tutuyoruz ve çapraz çeviriyoruz. İlmek alır gibi. Bakın. Birincinin içinden geçtim, ikinciden yuvarladım. İlmek alırken ne yapıyorduk? Buradan çıkıyorduk. Şu an buradan çıkmıyoruz arkadaşlar. Ve şuradaki gördüğünüz gibi küçük bir yuvarlak oluşturduk burada. Buradaki ipi alıyoruz ve küçük bu yuvarlağımızın içinden geçtik. Parmağımız içinden çıkarttığımızda sihirli halkamız şu anda hazır. Burayı birazcık küçültebiliriz. Sihirli halkamızın ayarlama yeri tam olarak burası. Buradan kısaltıp uzatabiliyoruz. İstediğiniz şekle ve forma getirebiliyoruz. Ve sık iğneyi de yapmayı gösterelim. Sihirli halkamızı yapmışken de. Şuradan ben parmağımı geçiriyorum. Siz serbest de bırakabilirsiniz. Bu iki ipin altından ipimizi alıyorum ve başına dolayıp ikisinin içinden geçiyorum. Bakın. Bir tane ipim burada, içinden geçtim, doladım. İki tane oldu ve ipimi aldım, üzerinden geçtim. Gördüğünüz gibi sihirli halka yapımı ve devamında sık iğne oluşumunu gösteriyorum şu anda size. Toplam 10 tane sık iğne yapacağım. İstediğiniz gibi oyuncakta, lif modellerinde, kare motiflerde, isterseniz hırka, şal yapımında, çanta yapımında kullanabileceğiniz sihirli halka motifidir bu. Ve devamında sık iğne işlemesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.'yu yapalım ve buradan birleştirelim. Birleştirmeden hemen önce ben ipimi buradan çekiştireceğim. Bakın. Bu şekilde çekiştirdiğimde sizin de gördüğünüz gibi bu ortadaki yuvarlak kısım küçülüyor. Ne kadar kuvvetli çekiştirirseniz o kadar çok küçülecektir arkadaşlar. Buradan ilmeğimi küçültüyorum ve bu en başta yapmış olduğum, ilk oluşturduğum sık iğnemin tam içinden geçtim. Bakın. Buradan ipi doladım ve iple birlikte, pardon, içinden çıktı. İpi doluyorum ve içinden geçtim arkadaşlar. Bunu bırakmadan ilmeğimin içinden de geçiriyorum ve bir ilmek oluşturuyorum. İstediğiniz şekilde devam edebilirsiniz bundan sonrasında. Gördüğünüz gibi şu anda sihirli halkamız tamamlandı. 10 tane sık iğnemizi ve sihirli halkamızı birlikte yapmış olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.